Gerçek Müslümanlık adına tevazu ve mahviyet çok önemli bir esastır. Kibir, şeytanı şirazeden çıkaran bir husus olduğu gibi zannediyorum diyorum günümüzde de şeytanın avenelerini ve çıraklarını yine yoldan çıkarmaya devam ediyor. Veya şeytan kendisini yoldan çıkaran o dinamiği bugünkü çıraklarına karşı da kullanıyor. Olduklarından fazla kendilerini büyük görüyorlar. Büyük kabul edilmek istiyorlar. Herkesten alkış bekliyorlar. Sen, sen demesini duymak istiyorlar. Evet, bu bir marazdır. Bir iç maraz, bir hastalık. Bir insan böyle bir hastalığa tutulmuş, bünyesine böyle bir virüs girmişse muhakkikine göre kendini büyük görme. İşte dinde buna kibir deniyor, büyüklenme deniyor. Bu insanın iman dairesi içinde kalması çok zordur. Yerinde nifak vadilerinde başını alır dolaşır. Hafizanallah bir gün gelir tepe taklak küfür gayyasına yuvarlanır. Nifak küfürle iman arasında bir orta menzildir. Zahiren, şeklen Müslüman gibi görünürler. Müslümanların yaptıklarını yaparlar. Namaz kılarlar, oruç tutarlar. Fakat Allah'la münasebetleri yoktur. Mağrurdurlar, kibirlidirler. Gurur, aldanmışlık demek. Mahiyetini görememe, bilememe demektir. Kendini tanıyamama demektir. Menşeiyle kendini okuyamama demektir. Ve bunun insanın içine aksedişine de ucup denir, iç beğeni diyebilirsiniz. Dışa vuruşuna da fahir denir. Böbürlenme. Bunlar mühlikattan İmam-ı Gazali ifadesiyle insanı tepe taklak helakete götüren faktörlerdendir. İnsan bu türlü virüslere böyle yenik düşmüşse camiye gelmesi, namaz kılması onu kurtaramaz.
O marazlar başka marazlara birer çağrıdır, birer davetiyedir. Marazdan maraza sıçrayarak, marazdan maraza geçerek bir marazlar fasit dairesi içinde dolaşır durur. Sıyrılamaz bir türlü. Bir kere de öyle bir deryaya yelken açtı mı geriye dönemez hafizanallah. Artık denize gitme değildir de o, kim bilir gideceği yer nasıl bir gayyadır. Allah muhafaza buyursun. Hususiyle ister hareket deyin, ister camia deyin, ister cemaat deyin, bu meslekte yürüyenler için tevazu, mahviyet çok önemli bir faktördür. Hazreti Pir üç kelimeyle ifade ediyor. Tevazu, mahviyet ve hacalet. Yüzü yerde olma, kendini sıfırlama, hiç görme ve aynı zamanda bir yönüyle bir mahcubiyet içinde, hacalet içinde bulunma. Yani benden de Müslüman olur mu mülahazasını taşıma. Olduğum kadarına binlerce hamdü sena olsun, o da olmayabilirdi. Fakat işin doğrusu, vicdan aynasında kendime baktığım zaman Müslümanlık nerede, ben nerede? İnsan her aynanın karşısına dikildiğinde abdest aldığımız yerlerde, lavabolarda var. Bir öyle insan şekline bakmalı, bir de iç yapısı itibariyle vicdanında kendisini temaşa etmeye çalışmalı. Allah beni nereye koymuş, ben nerelerde dolaşıyorum? Bu. Her gün 5 vakit abdest, belki teşriğinde bu da vardır. Karşısında el pençe divan durmamızda bu da vardır. Bel kırıp boyun büküp rükûa varmamızda bu da vardır. Bunları ifade vardır. Yüzümüzü yerlere sürmede, secdede belki bu da vardır. Kendi konumumuzu bize hatırlatan şeylerdir bunlar. İşte siz busunuz. Allah karşısında taklak atacak varlıklarsınız. Dolayısıyla da öyle kibir, gurur size çok yakışır şey değil. Çünkü büyüklük Allah'ın bir sıfatıdır. Azamet Allah'ın bir sıfatıdır. O mevzuda öyle bir yarışa girdiğiniz zaman haşa ve kella kendinizi Allah'a şerik görüyor gibi olur. Ve hadisi kutsi'nin ifadesiyle bunlarda benimle nizağa kalkan derdest eder cehenneme atarım buyuruyor Allah Celle Celaluhu.